İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine koronavirüs tedbirleri kapsamında ek bir genelge gönderdi. Genelgeyle valilikler ve kaymakamlıklarca büyükşehir, il, ilçe, belde belediyeleri ve mahalli idare birlikleri meclisleriyle il genel meclislerinin Nisan, Mayıs ve Haziran ayı toplantılarının ertelenmesini istedi.
Oyluyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Covid-19 salgınında virüsün bulaşıcılığının hızlı olması nedeniyle vatandaşların toplu olarak bulunduğu yerlerle ilgili önlemler almaya devam ediyor. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığı valiliklere ek bir genelge daha gönderdi. Genelgede devletin tüm kurumlarıyla bu salgının yayılması ve insanların hayatlarını tehdit etmesini engellemek için umuma açık işyerlerinin faaliyetlerinin durdurulması, tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla dernek ve vakıfların toplantılarının, eğitim hizmet içi faaliyetlerinin geçici süreliğine ertelenmesi başta olmak üzere birçok tedbir alındığı, bu tedbirler kapsamında uyulması gereken kuralları belirleyerek vatandaşlarla paylaşıldığı ifade edildi.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Valilik ve kaymakamlıklarca 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 27. ve 72. maddeleri hükmü uyarınca büyükşehir, il, ilçe, belde belediyeleri ve mahalli idare birlikleri meclisleriyle il genel meclislerinin Nisan, Mayıs ve Haziran ayı toplantılarının ertelenmesi sağlanmalı. Bu süreçte mahalli idarelerin görevlerinin aksamaması için meclisin toplanmasının çok zorunlu olduğu hallerde ilgili mevzuatı çerçevesinde olağanüstü toplantı yapılmasına gerekli sağlık tedbirleri alınarak izin verilecek.